Selamünaleyküm. Kanka bugün size sıfırdan nasıl panel kurulumunu göstereceğim. Beyler bizim Discord hesabımız kapatıldı. Yani Discord'umuz komple kapatıldı. Kanka yeni bir Discord açtık. Gördüğünüz gibi beyler hepsi burada aktif. Kanka ilk başta kanka bu Roblox'a, yani bu Discord'a giriyorsunuz beyler. Kanka buradan Roblox sunucumuz var. Kanka oraya giriyorsunuz. Kanka oradan sunucuya geliyorsunuz beyler. Buradan katıl diyorsunuz. Kanka illegal sunucumuz burası beyler. Orası yedek sunucu. Yani yedek dedim. Ana sunucumuz bu ama illegal yok hep beyler. Şimdi kanka buradan kanka diyorsun ki mesela benim param yok. Bilgisayarım yok. Sunucu kuramıyorum. Kanka gel buraya. Kanka gir bu sunucuya kanka. İki tane bas post bas kanka. İki post bas. Kanka aç ticket. Gel böyle bir sunucu kazan beyler. Yani böyle bir sorgu paneli kazan. Kanka yani her şey aktif beyler. Okul sorgu bile aktif. Kanka şimdi size sıfırdan kurmaya göstereceğim. Kanka ilk başta kanka buraya geldin. Tamam bro. Buradan Roblox sunucumuza girdin kanka. Sunucumuza yani illegal sunucuya girdin. Kanka buraya geldin. 101 milyon HSS indirdin. Kanka 116 milyon GSM data indirdin. Kanka aşağı indin, Matrix sorgu panelini indirdin. Tamam mı kanka? Sonra kanka geldim Google'a. XMPP. Kanka amına koyayım. Telefon çaldı. Bro XMPP indir. Tamam mı canım? Kanka sunucumuza gel. Kanka Roblox sunucumuza gir. Gir kanka buradan aşağı in. Kanka bunları dediklerimi indir. Kanka indirdin ya. Kanka bak ikisi burada bak kanka. Gördüğün gibi. Kanka XMPP'yi aç. Kanka start. Start. Kanka Explorer yap. Kanka htdocs'a gel. Ben bunları sizin için sileceğim. Kanka sil bunları. Kanka siz şu böyle olması gerekiyor kanka. MySQL'e gel, admin'e bas. Kanka admin'e bastıktan sonra buraya yeni oluştur. Kanka 101 milyon yap. Oluştur. Kanka sonra gel Explorer'a tekrardan. Kanka. Buna koyayım, Discord'da bir sürü kişi giriyor ya. Kanka sonra ben Discord'un bir şey yapayım. Sesini kapatmam lazım.
Ha, Discord'u komple kapatıyorum amına koyayım ya, böyle olmayacak. Heh. Kanka sizin için Discord'u kapattım. Beyler dediğim gibi kanka aç onları kanka, tamam mı? Sonra kanka buradan MySQL'i bul. Data. Kanka 101 milyon içine gel. Kanka indirdin 101 milyon RAR içerisinden. Kanka bunları bunun içine at, oluşturduğun veri tabanının içine. Burası sonra kanka gel. Kanka AVD dosya oluştur. Ah. Kanka tekrardan gel. At içine bro. Buraya değil ama buraya değil bak kanka. AVD veri tabanı oluştur. Kanka AVD'nin içine gel. Buradan kanka datalar ile gel platformundan kanka at kanka içine. Kanka şu an diyorsun ki abi benim sistem hazır mı? Kanka şu an sistemin hazır. Kanka indirdin Matrix script ile bro. Kanka gel buraya. Kanka. Abi kanka htdocs'un içine gel. XAMPP'ten htdocs. Kanka alt içine at. Kanka şu an sistemin hazır. Kanka gel buraya. Kanka liberalde dosya oluştur. Kanka içindeki narkotik.sql kanka içe aktar. Buradan kanka narkotik.sql'i seç bro. İçe aktar kanka, seçtikten sonra gel iç aktar yap. Böyle bir yer gelecek kanka. Kanka senin key'in bu kanka. Bunu buradan değiştirebilirsin. Kanka sonra gel buraya localhost yaz. Kanka localhost yaz. Kanka sistemin gördüğün gibi hazır. Usama bas. Kanka. Kanka bunu yapmazsan bu arada sisteme girmez kanka, doğrula. Login yap. Kanka bu ad soyad sorgu. Kanka Batuhan Kılıç. Veya buraya başka bir ürün de yapabilirsin. Gördüğün gibi kanka anlık olarak çekiyor kanka burada. Kanka bu arada TC sorgu. Kanka bunlar free yani bu arada, anladın mı? Aile sorgu. Gördüğün gibi kanka soyadı sorgu. Ücretsiz panel kurulumu kanka. Telefon sorgu. Kanka bunun telefonu yok. Kanka şimdi ne diyeceğim sana? Kanka diyorsun ya benim param yok kanka. Kanka param yok. Telefonum var, bilgisayarım yok, panel kuramıyorum. Kanka hepsinin cevabı bende amına koyayım. Kanka gel Discord'da. Tekrardan atayım.
Discord açılsın be amına koyayım hadi artık ya. Kanka gel Discord'a. Kanka bu sunucumuza gir. Buradan bu sunucumuza gel. Kanka sonra işte buradan gel bunları indir kanka. Gel bu sunucuya boost bas bro. Kanka bu sunucuya boost bas. Ticket aç. İşte burası sonra sana key verelim, kullan işte kanka. Allah'a emanet ol. Hepinizi seviyorum.